Minecraft nasıl indirir size onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Play Store'dan paralı arkadaşlar, tam 25 TL ama bunu arkadaşlar bedavasına indirmesini biliyorum. Arkadaşlar Minecraft Beta APK indir diyorsunuz. Arkadaşlar Minecraft Beta alışverişe Android oyunculuğa basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar alta doğru gidiyorsunuz. Ondan sonra şurada oyuna devam diye bir şey gösterir. Ondan sonra arkadaşlar bir daha gidiyorsunuz alta. Orada Minecraft Pocket Eto Full APK indir var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. 6 saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada oyun indir diye bir şey yazacak arkadaşlar. Oyun indire basıyorsunuz. Ondan sonra şurada devam et yazıyor. Devam ete basıyorsunuz. Arkadaşlar sakın buna telefon numarası falan vereyim demeyin arkadaşlar. Şurada X çarpı X diye bir şey gösterir. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Ondan sonra şuraya basıyorsunuz. Ondan sonra şuradaki yere basıyorsunuz. Ondan sonra şuraya basıyorsunuz. Arkadaşlar sonra da iniyor. İnanmıyorsanız bakın arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açılsın. Çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.